Narsist bir partnerle ilişki neden bu kadar yorucu, hiç düşündün mü? Sürekli değişen beklentiler ve bitmek bilmeyen bir onay arayışı içinde kendini kaybettiğini hissettiğin oluyor mu? İşte bu yorgunluğun ardındaki üç temel sebep. Birincisi tutarsızlık. Onların duygusal dünyası bir fırtına gibidir. Bir gün seni göklere çıkarırken ertesi gün yerin dibine sokabilirler. Bu dengesizlik sürekli tetikte olmana ve duygusal bir roller coaster'a binmene neden olur. İkincisi empati yoksunluğu. Senin duygularını, ihtiyaçlarını ve sınırlarını anlamakta zorlanırlar. Her şey onların etrafında döner. Sen sürekli çabalarken onlar senden beslenir ve enerjini emer. Bu tek taraflı ilişki zamanla seni tüketir. Üçüncüsü ise asla yeterli olamama hissi. Ne yaparsan yap, ne kadar verirsen ver, onlar için hiçbir zaman tam olarak yeterli gelmez. Bu bitmek bilmeyen yetersizlik hissi öz saygını zedeler ve kendini değersiz hissetmene yol açar. Unutma, bu senin hatan değil. Kendi değerini bilmek ve sınırlarını çizmek bu yorucu döngüden çıkmanın ilk adımıdır. Eğer bu konuda zorlanıyorsan profesyonel yardım almaktan çekinme. Kendine iyi bak.